Converse'lerle marş marş yapamayız.
En azından
<laughs> En azından aynı adı.
<laughs> onu diyecektim.
Dur. Şey var. 1, 1, 2, 3. <laughs> Bilmiyorum ki bu arada, sallıyorum.
Ben de. Ben de.
Keşke videoyu izleseydim.
Çıktık şimdi.
Yok canım, sadece gözlerim biraz şişti, kızardı falan.
Sana daha çok sıçıldı gibi geldi biraz.
Şalımın şurası ıslak şu an, o kadar komik ki. Titredim diyorum koltukta.
<laughs> 33 10, yanında bir 33 10 fark ettim, <laughs> baktım şey.
Abi yemin ederim gülerken ağlamak geliyor. Bu normal mi şu an? Hani şey oluyor, gülüyorum ya bir yandan böyle hani nasıl anlatayım bunu? Hani ağlama titremesine dönüşüyor bir anda.
Evet.
Çok
Evet, çünkü şey oluyor. Bir anda düşünüyorsun ki sen bunları gülerken orada gerçekten yaşanan...
Bir de Allah kahretmesin filmin başında gerçek bir hayat hikayesidir yapıştırdılar ya, dedim tamam sıçtık.
Cars train. The train will stop at the end of the platform.
Yes. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor.
Hocam kapatayım mı?
Hayır, hayır, daha değil.
Allah hocam, hocam ne zaman?
Daha değil. Gelip gelecek de dur. Ama daha dur. Hepimizi almıyor. Sadece beni alıyor. <laughs>
Kanka senin alması lazım zaten teknik olarak.
Hayır. Ama dinle. Hepimiz aynı kahveyi aldık. Ha, sen de birazcık çıkıyorsun. Bir de şurada Ali var ama görmüyorsunuz.
Ben bıraktım bu işleri.
Kalbimizde.
Ceyda çıkıyor gibi geldi bir anda da anlamadım da çıkmıyor da.
Arada çıkıyor. Arada çıkıyor.
Ha. Ya ben gerçekten enayiyim ya.
Hadi ya. Aşkım ne oldu? Okuldan geldim. Çiğ köfte yiyorum. Ve çok güzel hareketler izliyorum. Ah.
Nida'nın vlogunda olmak için zorla kamerasını açtırdı. <laughs>
Zaten zar zor görüşüyoruz. Arkadaşlar ben bir sürü vloglarda olmayacağım çünkü <laughs> yurduma geri dönüyorum.
Evet.
Mayıs vloglarında Nida daha böyle tercih şeyleri falan koymaya başlarsın değil mi? Böyle ya da YKS son hazırlık, son düzlük falan.
Evet.
Son TYT denemeleri.
Oralarda biz de oluruz. Evet.
Evet.
Ben biliyorsam koyarım.
Biliyoruz, Allah Allah.
Yo, ben sana açıklamalar yaparım aşkolar ya.
<laughs> Tabii.
Yeah.
Hatta bir tane de Lalin'le yurt dışına nasıl başvurdum vlogu gelsin.
Aa lütfen.
Evet.
Evet.
Gelsin.
Bunları yapacağız.
Evet.
Beklemede kalın aşkolar. Abone olup likelamayı unutmayalım.
Planları
<laughs> Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve notification butonuna konuşamadım.
<laughs> bu konuda.
Onun Türkçesi ne notification'ın?
Bildirim.
Bildirim.
Bildirim butonuna basmayı unutmayınız. Böylece her biz bir video koyduğumuzda <laughs> sizin de haberiniz olur.
Lütfen.
Bu arada Nehir bütün videoları izliyor. Ona buradan bir selam söyleyebilir miyim? Evet Nehir merhaba.
Uzun zaman sonra bir daha bir kargo açılımı yapalım istedim. Ayrı ayrı vermiş. Marshmallow ve vanilya kokuyor. Evet, isminin hakkını vermiş. Bu da elma tarçın olması lazım ama güzel kokuyor ama tam olarak elma tarçın değil. Bu da böyle. Şimdi yaktığında nasıl kokuyor onu test edeceğim. Gittim bunun için çakmak aldım. Elim yaktı.
Bu nasıl yakılır bilen var mı? Çünkü elimi haşet etmek istemiyorum da.
Böyle de kokuyor sanırım.
Mühendis ya.
Ya salak mısınız ya?
Ya İmran seni böyle görse.
<laughs> Burnundan ölçü aldığımı mı?
Niye burnum yamuksa?
Kanka o yamuk olduğu için.
Benim adımı ezberlemiş. Benim adımı biliyor.
Ya.
Ya.
Evet sen Ceyda'cım.
Ya.
Ceyda'cım şuraya geç kızım dedi bana.
Ya. Bize Ceyda'cığım mı dedi?
Kanka adını okuduğu için de bile biliyor.
Evet. Ama başkalarına öyle
Beni
Nasıl
demedi.
sokacak bir yer bulamadım.
görmen lazım, nasıl mutlu.
Mesela şeye benim arkamda oturan kıza dedi ki Ceyda'nın arkasına geç otur dedi.
Ha, o zaman evet biliyor.
Ama mesela o kızın arkasına geçecek olan kişiye de şey dedi. Onun arkasına geç otur dedi.
Abi Kimberly'nin ismiyle çok eğleniyor adam ya.
Ama Ceyda nasıl mutlu, nasıl bana şey yapıyor.
Evet Kimberly.
Mutlu değilim. Adımı ezberlemiş dedim sadece.
Ali adımı biliyor. Bana bir...
İmran Ali'ye sarıldı sınavdan sonra.
Bana mı?
Yani sarıldı derken geçerken sarıla yazdılar.
Ya
Sarıla yazsak.
Fino köpeğine benzettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim şimdi. İnkılapçı oldu.
İnkılap sana bakıyor bu arada, haberin olsun. 100 aldıracağım dedi.
Ha ona mı?
Ha.
Ben de bana bakıyor sandım.
Yok yok, bana bakıyor.
Benim hiç böyle bir...
100 aldıracağını iddia etti. Ben bilmem.
şu edebiyatı atlatalım da. <laughs> Kim doğru kim yalan bakacağız.
Bak bu sefer güzel yer bulalım.
Fark etmeyecek ki. Güzelden kastın kişisel açıdan diye.
Bu fotoğrafla güzel bir yer bulalım ama. Ya çok titriyorsun.
Bir daha bakmak istiyor musun? Ben random atana kadar bakabilirsin.
<laughs>
Çek. Bırak kanka. Bırakınca gidiyor. Ha.
12'deydi. Yani bir saat ama. Bu arada ben sınavı 34 geçiyordu en son şey yani 16 dakika olmuştu ben yapalı ve bitmişti. O yüzden bir tırstım.
Ey ey ey. Ey ey ey.
Ben geri kalan 45 dakika arkadaki şeylerle karşılaştırdım.
Bak yine saç kalacak. Ben sinirleniyorum. Ben bunu hiç ayarlayamıyorum ya.
Bak kalmasın orada saç. Hiç şey yapamam ha.
Ali bak şu an bana hiç bulaşma.
Tahammülüm yok yani.
Ama benim kafamdaki saç. Bütün sinirlenmelerimi edit yapacağımın farkındasın değil mi?
Şey değil mi?
Kaderin benim elimde.
Ne kaderim tam olarak?
İnternete yazacağım ne kadar sinirli ve asabi bir insan olduğumu. Çünkü ben hiç değilim çünkü.
Ben burada seni rencide etmeyeceğim.
Ben çok sakin bir insan değil miyim Ali?
Ey ey.
Sen evet.
Çok sakin bir insan değil miyim?
Bak sana hiç sakin ol dedim mi? Oradan anlayabilirsin.
Senin garezin bana çünkü.
Yo alakası yok. Sen kafanda koymuşsun. Anlayabilirsin.
Senin garezin bana çünkü.
Yo alakası yok. Sen kafanda koymuşsundur bu arada.
Ya ne? İçime mi gireceğim? Armadillo muyum ben?
Abi çenesi göğsünü deldi kızın.
Güzel şakaydı.
Tabii ki güzel şakaydı, ben yaptım.
Kaliteliydi yani. Dizimi vurdum sana ey diyeceğim diye ya.
Bak.
Oh oh.
Öfkeyle kalkan zararla dizini vurur.
Örgüsü yapmaya girişmiştim.
Yuh. Arkayı çeksene.
Rica ederim.
Şovunu şimdi yapabilirsin.
Kanka şeyin bak ey başının şaheserim ya. İnanılmaz. İkisinin farklı olması beni rahatsız etti ama olsun.
Dedikçe daha çok gülesim.
Bak Cutting'i saplayacak kafana şimdi.
Nida!
Şey de bıngıl.
Ya şuna bir şey gösterme. Ya Nida!
Lan.
Bırakırım bak şimdi şurada.
Kaburgam içime girdi. Kaburgam iç.
Kaburganın zaten içeride olması gerekmiyor mu kanka?
Hayır <laughs>
Şey var ya, iç kanama olabilir.
Yanlışım.
Tamam işte kanamanın olması gereken yer değil mi tam da o?
Evet.
Başını öyle. Zorlanıyorum. Bayağıdır örmüyorum. Başını eğ.
Ya
Çek.
Konuşma o zaman. Ey baş.
ne? İçime mi gireceğim? Armadillo muyum ben?
Saç örmememden kaynaklı hatalar oldu. Ama belli oluyor mu?
Göremeyeceğim için sıkıntı yok.
Hayır. Kötü mü? Hayır. Güzel mi? Belki. Hoş mu? Evet.
Benim aksanım bozuk ama hayır.
Hayır. Siz devam edin hayatınıza arkadaşlar. Hangisinden başlasam bilemedim.
Bak yine kendini çekmiyor ya.
Evet.
Şuraya koy seni çeksin o zaman.
Hayır. Beni niye çekiyor?
Ama işte bizi çekiyor sadece.
Ya 5 saniye olacak zaten muhtemelen.
Yemek geldiğinde mesaj atıyorsunuz yani gerçekten. Arkadaşlar önce soslar açılır yani bu.
Bu ne kanka?
Al aşkım. Hadi seninkini de açayım.
Size ketçap mayonez verelim.
Bizde de var kanka.
Yok, siz bize işte bizim sosları. <laughs> Soslar nerede?
Ha, aynen.
Burada.
Ha, şundan bir tane değiştirelim.
Sen ne kadar acı şeysin ya.
Şunu siz söylemiştiniz.
Evet.
Evet, bu barbekü.
Barbekü de biz söyledik ama ne fark eder ki?
Ha, barbekü siz söylemiştiniz.
Ortaya koyacağız aşkım.
Ortaya
Yani ortaya koyalım diye
Tamam.
koyacaktık zaten.
söyledik zaten.
Bayağıdır oturup bir şey anlatmadığımı fark ettim. O yüzden biraz bugün ve bu videonun bu kısmından sonrakilerde ne yapacağımı anlatacağım. Aslında ben bir ya da iki haftadır sanırım ya çekiyorum birkaç bir şey ama ya çok kısa oluyor. Yani 3 dakikalık videoyu kimse vlog olarak izlemez yani. Ve hani biraz kesik kesikler falan. O yüzden bari final haftasıyla birleştirip video atayım şeklinde düşündüğüm için final haftası adı altında uzunca bir süreyi kapsayan video olarak karşınızdayım şu an. Bir önceki vlogdan bu yana hayatımda neler değişti? Çok bir değişiklik yok aslında. Sadece salıları voleybol antrenmanımız var artık 18.30-30'da. Yani artık antrenmanımız var haftada bir gün olsa da fena değil. Yani araya da random koyuyorlar ama uyarsa gideceğim, uymazsa gitmeyeceğim gibi bir durum söz konusu şu an. O yüzden bari bunun çantasını hazırlayalım dedim. Normalde okuldan gidiyorum. Okula çok yakın çünkü. Final haftasında ders yapmadığımız için ve bugün de sınavım olmadığı için okuldan gidemedim. Evden gideceğiz. O yüzden küçük bir çantanın içine koyacağım her şeyi. Çünkü normalde okul çantasının içine tıkabiliyorum ama çok malzemesi yok. Burada ayakkabım var. Şort. Şort şimdilik. Formamı bugün alacağım. Deodorant bunu kenara koyabiliriz. Ve su.
Video, Ceylin'in saçımı ördüğü video. Tam iki sınavın arasıydı. Kimyadan çıkmıştık ve Türkçe'ye girecektik. Zaten konuşmalarda bahsettik mi emin değilim, o yüzden söyledim. O akşama da yemeğe gittik. Bugün de akşam yemekte becerebilirsem sushi bowl gibi bir şey yapmayı planlıyorum. Şuraya fotoğrafını koyarım. Birkaç seferdir istiyordum bunu yapmayı. Evde hep kalan pilav oluyor çünkü. Bari değerlendireyim dedim. Bu arada şunları evde bırakacağım çünkü koptu mu? Yok, tamam. Çünkü burama top burayla vuruyorum yani. O yüzden acıtıyor. Ve bunları söküp takmak çok zor. Da evde bırakalım. Kardeşlerimden ayrılmasın. <laughs> Özlediniz mi beni? Buradan Nehir'e sesleniyorum. Video geldi artık. Sakin olabilirsin. Ve lütfen Lalini darlama. Kızın bir suçu yok. Ben atmadım videoyu. Buradan Nehir'e ve Dublin'e selam olsun. Evet, birazdan çıkacağız herhalde. Bir şey yemem lazım. Ama ne yiyeceğimi bilmiyorum. Yolda meyveli yoğurt almayı planlıyorum çünkü. Şu sek kuarklar var ya, onları çok sevmeye başladım. Ama yanımda şey yok. Kaşık yok. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Şimdi ses nasıl geliyor hiç fikrim yok. Çünkü biraz rüzgar var. Şeyden çıktım. Antrenmandan çıktım. Eve geldim. Gelmek üzere. Öyle. Saat 2'ye geliyor. 5-6 saattir evet çalışıyorum ve hiçbir şey anlamadım. Sıfır yani. Mesela şey var. Bilmiyorum, belki bu size çok kolay geliyor olabilir ama bana gelmiyor. İntegralini al diyor verdiği şeyin. Verdiği şey de şu: kök içinde x kare eksi 9. Bunu normal bir şekilde integralini almak yerine bir anda 3 tan bilmem neye çeviriyor. Yani orada neden element uydurdun? Yani ben bunu anlamadım. Aşağı indikçe daha da anlamamaya başladım. Direndim ama olmadı. Bu dersi geçebilmem için 35 almam lazım. Muhtemelen 10 soru soracak. Bu da bana kaç doğru lazım demek? 4 en az. Zor.
Ya umarım final haftası vlog olarak kalır ve büt haftası <laughs> vloguna dönüşmez. Yani bir tek kötü geçen sınavım şu an için bu olacak gibi hissediyorum. Daha geçmedi ama ben eminim. Neyse, görüşeceğiz. Yarın sabah falan. Görüşürüz. Şimdi bakın arkadaşlar, bu da benim hayallerimle birlikte sönen mumum. Hayallerimle birlikte söndü. Arap gecesinde, Arap gecesi, sanki gündüz gibi, sıcaktan öte alev içinde ısıtır içini. Arap gecesi hayallerle süslü, bu mistik ülke dolu gizemle ve sürprizlerle.
Şimdi teknik olarak integral türevin tersi ya.
Evet.
Şimdi mesela sen x'in türevini almışsın ve böyle bu hale gelmiş. Bir sayı varmış. X'in türevini al, bunun türevini almışsın bir sayının ve bu hale gelmiş.
Hı hı.
Şimdi bu hale gelmesi için bunun başında bir katsayı yok.
Üstünde var mı?
Üstünde bir şey vardı. Ama sen bunu direkt şimdi mesela x kare dersen x karenin türevi 2x oluyor.
Evet.
Değil mi? Ama burada bir şey kalmamış önünde. Demek ki bunun önünde eğer 1 bölü 2 olursa bu bunu götürür ve burada sadece x kalır. O yüzden de x bunun buradaki değerini buluyorsun.
Hı. Hı.
Burası 0 zaten.
Hı.
Sıfırdan buraya kadar olan integrali buluyorsun.
Tam yok işte bende.
Tamam işte onu anlatıyorum kanka. Şimdi mesela buranın sende bir fonksiyonu var.
Hı hı.
Tamam mı? İşte bu atıyorum y eşittir x kare olsun sallıyorum. Kare artı 3 olsun. Bu da x küp olsun, tamam mı? Değildir hiç.
Hı hı.
Şimdi sen bununla bunun aralığını buraya 0 de buraya da 4 de diyelim ki 0 ile 4 aralığında bu eksi bu diyorsun.
Tamam. Hı hı. Tamam, onu nasıl çözüyorum işte?
İntegral
İntegrali çözmeyi bilmiyorum.
kanka integrali nasıl çözmeyi bilmiyorum ya. Ay hadi be. Bir tane aralık ver bana, bir şey yap ya. Bir soru yok mu burada? Aa, üzerime iyilik sağlık. Hala integralin şeyini veriyor. 3 saatte zaten integral gösteriyorsun ya. Ne salak bir düzenin var senin. Ha şunu işte ezberledim. Cos 2x 2 cos kare x eksi 1 yapıyor.
Ya ben onu çıkartırım, o önemli değil.
Ben bunu çıkaramadım soruda. Çünkü direkt yani fazla bir step yazmadan direkt cos 2x'i bu hale getirmiş.
Çünkü kosun toplam ve fark formülü var ya. Cos 2x aslında senin için cos x artı cos x.
O 2 cos x olmuyor mu? Ha pardon.
Kokosisi ya bu. Cos x çarpı Kokosisi ya bu. Cos x çarpı cos x eksi sin x çarpı sin x. Senden şunu şey bilmeni bekliyor. Sin kare artı cos kare 1 falan ya. Dönüştür dönüştür çıkıyor bir yerde. Onunla alakalı yani. Şimdi eve geldim. Tahmin ettiğim gibi çok kötü geçti. Ama sevindiğim nokta şu, güzel geçen kimseyi duymadım. Mısır yaptım. Şimdi dizi izleyeceğim. Yarın İngilizce var. Görüşürüz.
Eklemem mi gerek? Ha. Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. <laughs> Evet.
Abi senin bu yani E5'in
Sınav hakkında ne düşünüyorsun?
Düşünemiyorum.
İstanbul olduğunu düşünmen çok hoş.
Çok İngilizce sınavı değildi o. Başka bir şeydi.
Ya bir şey diyeceğim. Ben o makaleyi okusam da hatırlamazdım zaten.
Kanka makalenin referanslarını niye okuyorsun ki zaten yani?
<laughs> Hayır, demek ki normalde insanlar bunu yapıyorlar.
Ben açtım, ben o makaleyi açtım ve dedim ki herhalde bunu soracak kadar salak değildir dedim.
Abi bak makaleden bir şeyler sorsa çok okeydim.
Öyleymiş.
Ama
Öyleymiş.
Makaleden de bir şey sormamış ki.
hani benim onun bilimsel bir şey araştırıyor olmam lazım ve o makale üzerinden özet çıkaracak olmam lazım da o referanslara da tek tek girip bakayım, anladın mı?
Abi referansları sormuş ya. Hani bak makaleyi, hadi diyelim ki makaleyi okudum.
İki kere referans sormuş bir de manyak. Hı hı.
Dedim ki hani merak ettim. Merakıma yenik düştüm, okudum. Referansı da merak etmem yani.
Ya referansla kim bakıyor?
Abi referansı merak etsen de orada link var zaten. Basar girersin. Niye okuyorsun referans ismini?
Bir de diyorum ya, bir yerde none of them yazmak yerine theme yazmış. E koymuş sonuna.
Ve bunu Nida sınavdan çıktı ve ilk yorumu buydu yani, anladın mı? Bu koymuş sadece.
Evet. Biraz karman çorman bir vlog oldu ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra daha düzenli gelir diye düşünüyorum. Çünkü çok zor birkaç hafta editlemek. Neyin önce neyin sonra olduğunu hatırlamıyorum falan. Ama olsun. İlk defa kapanış yapmayı unutmadım. Haftaya görüşürüz. Bay bay.